Abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin bugün?
Yani gönül isterdi ki çok iyiyim demek ama meydana gelen hadise sonrasında üzüntümüz her geçen dakikanın daha da arttığı bir tablo karşımızda. Düşünsene yani sabah kalkıyorsun, 6 tane vatandaşımızın bir yangında hayatını kaybettiğini öğreniyorsun. 6 kişinin öğrendiğinde bile tepkimiz şaşkınlık iken gün içerisinde her geçen dakika artan bir kayıpla en son şu an itibariyle akşamı 76 vatandaşımızın hayatını kaybettiğini öğrendiğim bir tabloyla karşılıyorsun. Şöyle nasıl olalım yani?
Yani sizce ihmal mi bu?
Bunu ihmal kelimesini kullanmadan tanımlamak mümkün değil. Ama eğer tabii ki sözlükte daha ağır kelime varsa onunla da karşılaştırarak yol yürünebilir. Şu anda hala yani atasözlerimiz var. Absürt atasözleri söylemekte imtina ediyorum. Bakanı da belediye başkanı da yarış yapıyorlar ya. Ben yapmadım, sen yapmadın.
O suçu ona atıyor.
Böyle bir tablo olabilir mi Abdullah? Yani biz ne zaman gerçekten yapılan hatadan ders alıp topyekün olarak bir ceza kesebilme kabiliyetine ulaşacağız? Ben ne isterdim biliyor musun? Şu an itibariyle Özgür Özel'in bir açıklama yapmış olmasını isterdim. Arkadaş, belediye başkanı da suçluysa eğer, bakan da suçluysa eğer acilen soruşturma başlatılmalı demesini bekler. Yine AK Parti cenahından sonuç itibariyle bakan onların kontenjanından bir bakan, öyle varsayarak konuşuyorum. Ve hatta zirveden Cumhurbaşkanı'nın çıkıp hem bakanı eleştiren hem belediye başkanını eleştiren, suçlunun, ihmalkarın acilen bulunacağını kamuoyuna hissettiren bir açıklamasını bekler. Ama biz hala neden bilmiyorum, belediye başkanı diyor ki benim sorumluluk alanımda değildi. Bakan diyor ki benimkinde değildi. Bunun sonunda 76 can kayboldu gitti. Kim sorumlu kalacak? Tabii yıllar geçtikten sonra olan tablo bu kamuoyunun malumudur ve kamuoyu için büyük bir yaradır. Ortada açta kalıverecek. Konu belki de böyle kapanacak. Belki çok uzadı bunun cevabı diye düşünülebilir ama bak biz Şubat ayı geliyor. Bir yıl dönümü karşımıza çıkacak. Koskoca şehirler bir anda yerle yeksan oldu.
Siz de oradaydınız.
Binlerce vatandaşımız.
Siz de oradaydınız.
Evet, hemen depremin ertesi günü gittim oraya. 15-20 gün orada arama kurtarma faaliyetlerinde yer aldığımız bir tabloda yıkılan binaları gördük. Altında kalan vatandaşlarımızı gördük. Ya kardeşim bak, ben Hatay'dan yeni geldim. Daha 2 gün önce Hatay'da.
Yani sosyal medyada gördüm.
Hatay şu anda bildiğin bir şantiye. Göz gözü görmez. Her yerde vinçler, operatörler, kamyonlar çok büyük bir hızla vatandaşın konut ihtiyacını karşılamak için çabalıyor. Fakat aynı şey İstanbul için meydana gelecek. İstanbul'da ne var sen bana söyle Abdullah. Hangi hareket? Yani depremin kuralıdır. Bu işle alakalı belgeler alacağımız zaman okuduğumuz kitaplar ve sorular vardı. Bak şu deprem öncesi bir harcarsan 6 kurtarır. Yani 1 milyar dolar masraf edersen 6 milyar dolar fiziki harcamadan kurtulur. Ama biz ısrarla kendimizi aynı noktaya getiriyoruz. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bak İnegöl Belediyesi de kentsel dönüşüm başlar. Çok güzel bir çalışma dediğin anda ne çıktı karşına? Büyük bir adayı yıkıyorlar. Bir katlı, üç katlı, beş katlı binaların olduğu adayı yıkıyorlar. Şimdi 6 katlı binalar yapacak. Oysa ki Japon deprem bilimci İnegöl'e geldiğinde belediye başkanının gözüne bakarak söyledi ki İnegöl çok tehlikeli bir yerde dedi. Geçen ona soruldu. Dendi ki bakın bu kentsel dönüşüm kapsamında yıkılıyor. Yerine 6 katlı binalar yapılacak dendiğinde adamın söylediğine bak. Ya oraya 3 katlı bile olmaz. Orayı boş bırakacaksınız. Ağaç ekin, park yapın. Orada bina olmaz diyor.
Biz oraya 6 kat yapıyoruz şu anda Abdullah. 30 yıl 40 yıl sonra deprem olduğunda yine aynı şeyi söyleyeceğiz. İhmal miydi efendim? Ya bu ihmalin de ötesine geçmez mi ya Abdullah?
Maalesef.
Yine aynısını bekliyoruz.
Olan kayıplarımız oldu.
O yüzden hani bana şunu sormamak lazım.
76.
Yeni belgeler çıktı ortaya. Belediye daha yeni, bundan birkaç ay önce burasıyla alakalı tutanak tutmuş. Kendisi istemiş otel ve demiş ki senin yangın çıkışların yok, efendim alarm sistemin çalışmıyor diye. Adam demiş ki dilekçemi geri çekiyorum demiş. Konu orada kapanmış Abdullah ya. Yani bu ağlanacak halimiz ama trajikomik ya. Hani güldüğümüze bakma, yüreğimiz kan ağlıyor.
Hatay'daydım dediniz abi. Acaba Suriye'ye mi gittiniz yoksa Hatay'a kadar sınırlı mı kaldı?
Emevi Camii'nde cuma namazı kılacağım ama biliyorsun pazartesi, salı, cuma olmuyor. Onu bir başka sefere bırak.
İnşallah. Abi HTŞ hükümeti Türkiye'den ithal edilecek ürünlerle alakalı %500 gümrük vergisi getirdi. Aynı HTŞ yönetimi Körfez ülkelerinden yapılacak ithalata vergiyi kaldırdı. Bu konu hakkında ne demek istersin?
Evet, ben popülist siyasetçi olsaydım çok rahat şu cümleyi kullanırdım. Ne oldu gördünüz mü? Daha ikinci gün arkanızdan vuruldunuz derdim. Ama bu tip olayları beklemeye almak bir devlet olarak da göre ben de bir gazeteci gözüyle şunu söyleyebilirim. Sonuç itibariyle daha iktidar olduğu algısını bile tam hissedemeyecek yapı var karşımızda. Bu yapı günlük birçok olaydan etkileniyordur. Ama ilk programımızdı yanlış hatırlamıyorsam eleştiriler de gelmişti. İşte o eleştirilerin cevapları yavaş yavaş ortaya. Aktör mü diye sormuştum. Demiştim ki aktör olduğu kesin ama yönetmen midir? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz dedim. Şimdi HTŞ'nin aldığı bu karar uygulamaya devam ederse aktör yönetmen çizgisi kendini belli etmiş olur. Ama bu günlük bazı şeyleri alabilmek için yaramaz çocuklar bazı tepkiler ortaya koyarlar. Bu onlardan biri ise gün içerisinde birkaç gün içerisinde bir hafta içerisinde olay neticeye kavuşur. O yüzden bununla alakalı olumlu olumsuz bir ifadede erkenden konuşmak doğru değil ama tabii ki kesinlikle büyük bir problem. Yani 14-15 bin askeri idare edemeyen, aslında hiçbir yerde başarı elde edemeyecekken Türkiye'nin desteğiyle bu hale gelmiş bir anlayışın sebebi ne olursa olsun böyle bir yaklaşımı sergilememesi lazımdı Türk devletine karşı. İlerleyen günlerde göreceğiz.
Sınırda kilometrelerce tır kuyrukları oluştuğu söyleniyor. Ben görmedim açıkçası ama böyle tweetler gördüm. Bununla alakalı bir bilginiz var mı?
Bu gayet doğal bir süreç. Şu anda birçok ticaret odası başkanı ya da o komiteyle ilgili kişiler eleştirilerini, şikayetlerini, sıkıntılarını dile getiriyor. Haliyle %500 vergiyi hiçbir ürün için veremeyeceklerinden tırlar yeni alınacak kararı bekliyor. Bu karar da her gün oraya eklenmesine yol açıyor ve haliyle kilometrelere ulaşan bir yapı söz.
Evet. Ülkeye gelmeden yine Gazze konusuna değinmek istiyorum. Biliyorsunuz ateşkes imzalandı. Aslında sadece Gazze ile alakalı bir program yapmak istiyoruz. Tamamen konunun Gazze olduğu bir program. Sizin de Mavi Marmara geçmişiniz var. Onları da dinlemek ve seyircilere ulaşmak isteriz. Gazze'de ateşkes gerçekleşti. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hamas için bir zafer diyebilir miyiz? Ayrıca detaylar tam olarak nelerdir? Yani tam konuya hakim değiliz, öyle söyleyebilirim.
Şimdi bir kere öncelikle şunu söylemek lazım. Nasıl ki Türkiye'nin Suriye operasyonunda elde ettiğini net bir cümleyle ifade etmiş, hatırlıyorsan.
Evet.
Dedi ki müthiş bir başarıdır. İnsani, ekonomik, siyasi, askeri bir başarıdır demiştik ya.
Evet.
İşte bu aynısı Hamas için geçer. Hamas adına da aynı şekilde müthiş bir başarıdır. Göreceli kavramlarla yoğrulmuş kamuoyunun algısı bu konuda zayıf olabilir. Ya ne demek istiyorsun? 50 bin insan orada can verdi, binlerce yaralı var, Gazze yerle yeksan oldu. Sen nasıl bu cümleyi sarf ediyorsun diyenler çıkabilir. Ama dediğim gibi baktığın boyut çok önemli. Bu imkanlarıyla bütün dünyayı karşısına almış bir Hamas'ın tekrar ertesi günü, bilmiyorum izledin mi görüntüleri, ateşkesin yürürlüğe girdiği andan itibaren Hamas militanlarının her biri bir kamyonetin sırtında, ellerinde yine aynı şekilde silahlarıyla hazır oldu. Sen 1000 ton bomba attın bu ülkeye. Yerle yeksan ettin, kimseye zarar veremedin. Evet doğru, siviller, çocuklar, kadınlar, yaşlılar katledildiler. Tarih bir gün bunun hesabını muhakkak soracak birileri vasıtasıyla ama Hamas'ın müthiş bir başarı elde ettiği gerçeğini hiçbir şekilde değiştirmez. Tabii ki İsrail elde etmek istediği bazı sonuçlara ulaştı. O sonuçlarda şimdi bir dinlenme moduna geçti. Ateşkesin süresini iki tarafın bu dinlenme modu belirleyecek.
Kaç gün süre?
Aylar sürer, hatta yıl sürer.
Şu an süre belirlenmedi yani.
Aylar sürer, yıllar sürer. Artık İsrail'in bu tarz bir bombardıman, bu tarz bir eylemden ziyade daha önce de yüreğimizi acıtan, örneğin Ramazan geliyor. Ramazan'da bir gün birkaç bombardımanla 100, 300, 500 Gazze'liyi katlettiğini, aradan 2 ay sonra kurban geliyor, kurban da bu tip haberlerle, yani aslında alıştığımız, kanıksadığımız, gözümüzle gördüğümüzde bile tepki veremediğimiz tabloyu devam ettirirler. Ama böyle ağır bir bombardıman ve yıkım faaliyetini uzun bir müddet gerçekleştirmekten uzaktır İsrail.
Abi ülke gündemine dönebiliriz. Ülkede yine gündem çok yoğun biliyorsunuz. Ümit Özdağ tutuklandı. Bununla alakalı bir gazeteci olarak ne yorum yaparsın?
Evet, aslında sürecin başında gözaltına alındığı anda başlayan bir kamuoyu tepkisi vardı. Bu tepki giderek arttı. Tabii tutuklanma kararıyla zirveye ulaştı. Ama işin aslında başı var. Yani bu süreç buraya nasıl geldiğe bakmak lazım. Sonra Ümit Özdağ'ın durumuyla alakalı konuşabilir. Bir kere mevcut iktidar yeni bir yol haritası çiziyor kendine. Serbest kalması mümkün olmayanlarla görüşmeler yapıp bu sebeple gözaltına alınması, tutuklanması, ayağına kelepçe takılması gerekmeyenleri bu hale sokuyor. Önce o bir testi yapalım. Bu süreç nasıl devam etti? Hanımefendi Özlem Hanım herhalde ayağında kelepçeyle geziyor hala.
Evet.
Devamında Hüseyin Baş, Büyük Türkiye Partisi'nin genel başkanı, yurt dışına çıkamıyor şu anda. Ve aynı şekilde her gün imza atması gerek. Onu da getirdiler.
ifadesini aldılar. Böyle bir kararla serbest bıraktılar. Yani aslında süreç uzun zamandır devam ediyor. Herkesin üzerinde değişik bir korku oluşturulmaya çalışıldığını düşünüyorum. Şimdi Ümit Özdağ'ın tutuklanma sebebi ne? Bir tutuklanma sebebi tabii hukukçular daha iyi bilir bu konuları ama yani adamın kaçma ihtimali vardır. Bir daha suç işleme ihtimali vardır. Bu tip şeylerle tutuklar. Yani diyorlarsa ki evet Ümit Özdağ böyle biridir, bir şey diyemiyorum onlara. Ama böyle bir tablonun olmadığı yerde bu hareketlerin ancak bir korkutma amacı güttüğünü düşünebilirim. Bu korkutma amacını tabii adalet üzerinden yapılamayacağı bir tablo olmalı. Hukuk buna müsaade etmiyor. Ama gelecek günlerde sadece siyasiler, sadece gazeteciler, basın mensupları değil, toplumun her kesiminde çıkıp bir yerde açıklama yapanın başına artık gelebilecek olayların sınırı zirveye doğru yaklaşıyor. Kamuoyunun bu konuda tepkili olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii tüm bu söylediklerim Ümit Özdağ'ın dilini kabul ettiğim, yaptıklarını kabul ettiğim anlamına gelmiyor. Tamamen de reddediyorum. Ayrılıkçı bir yaklaşımı var. İnsanları bölmeye çalışan bir yaklaşımı var. İnancım bu. Onu da ifade etmeden geçmem.
Abi sosyal medyada Suudi Arabistan'da Tarkan konseriyle alakalı bir paylaşım yaptınız. Bu konu nedir tam olarak veya bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya arkadaş şimdi bak buradan benim tarzımı, tavrımı da yeni tanıştığımız bir kitle var. Anlamaları lazım. Arkadaşlar ne olur ön yargılardan uzak okuyun. Ön yargılardan uzak değerlendirmeler yapın. Bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Bunu anlatırken de canımız sıkıyor kelimelere sığdıracağız diye. Benim paralı tikim de yok. Hiçbir platformda yok. Ben 144 kelimenin içerisine, harfin içerisine sığdırmaya çalışıyorum derdimi. Ben şöyle bir paylaşım yaptım sosyal medyada. Dedim ki Tarkan da dedim gitmiş Riyad'da konser vermiş. Hani neler değişiyor, insanın aklı şaşıyor diye. Bir de parantez içerisinde olduğunu sanıyorum. Laikler yallah Arabistan'a yazdı. Ve altına da dedim ki bu yapılan olaylar 22 ülkenin sınırlarının değişeceğini iddia eden Condoleezza Rice'ın aslında niyetlendiğinin devamı niteliği. Yani sadece sınırlar değil, anlayışları da değiştiriyorlar. Şimdi Suudi Arabistan bir değişimin içerisinde. İşte o gördüğünüz konser görüntüleri şeriatla yönetilen İslam devletinde olamayacak görüntüler. Aynı şekilde Tarkan da bir İslam devletinde gidip konser vermeyecek karakterde. Ama izler birbirine karışmaya başlıyor. Çünkü dünyayı tek parça haline getirmeye çalışanlar tamamen bu mühendislik üzerinden yürüyorlar. Orada anlatmak istediğim aslında laik kesimdeki arkadaşlarımıza da kendini dindar hisseden, dinci konumlayan insanlara da bakın arkadaşlar burada bir dünya düzeni kuruluyor. Bu dünya düzenine karşı birbirinizle düşman olarak, birbirinizi kınayarak, eleştirerek yol alamazsınız. Bu adı geçen unsurlar, emperyalistler deyin, kapitalistler deyin, her neyse bütün dünyayı emecekler, yok edecekler, paramparça edecekler. İyi niyetle düşünen herkesi yok edecekler. O yüzden insanların fikirlerinden dolayı birbirini eleştirirken dikkat edin. Bakın dün yallah Arabistan'a dediğiniz Müslümanlardan ziyade şimdi de bu göreceğiz. Laikleri orada bol miktarda göreceğiz diye aslında bir parantez içinde, ünlem içerisinde ifadede bulundum. Hatta şöyle bitirdim. Büyük ihtimal Cidde Havaalanı'nda Umre'ye gidenle Riyad'da konsere giden karşılaşacaklar yani. Böyle bir gelecek bizi bekliyor. Lütfen o yüzden bu ülkenin içerisinde birbirimizi bölecek anlayışlardan uzak duralım. Asgari müştereklerde birleşelim. Bizi bu ayakta tutacak, bu şekilde bu krizleri atlatabileceğiz demek istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum abi. Menzil cemaatinde son zamanlarda abi kardeş arasında çıkan miras kavgası hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, tabii soyut bakmam gereken bir tablo. Camiaların böyle iç yüzlerini çok iyi bilmiyorum. Ama son dönemde sadece Menzil Cemaati değil, Mahmud Efendi Cemaati diye bahsedilen Fatih'teki cemaat, birkaç cemaatte bu tip hareketlilikler her geçen gün artmaya başladı. Yani bu din olgusuna verilen zararın üzerine tuz biber ek. Zaten elimizde bir iktidar var. Din eksenli olduğunu iddia edip yaptığı hareketlerle tam tersi bir imaj çizen ve bu yüzden de insanların din buysa, dindarlık buysa deyip uzaklaştığı bir tablo var. Bunu iktidar mensubu aklı selim insanlar da söylüyor. Bizim anlayışlarımız, bizim yaptıklarımızın yüzünden diyor. Gençler özellikle dinden soğuyorlar. Ateistler, deistler artmaya başladı. İşte bu tablo tuzu biberi oldu. Yani bugün ekranlara yansıyor. Ben şunun için rahatım. Beni eleştirebilir belki de arkadaşlar. Ya sen cemaat işlerini niye konuşuyorsun? Ya kardeşim, üçe ayrılmış cemaatin içerisindeki abilerin, kardeşlerin görüntülerini kendi cemaat mensupları ifşa ediyorlar. Bak diyorlar falanca abi bize ne yaptı, filanca kardeş bize ne yaptı diyor. Yani Hazreti Ömer'in bir sözü olduğunu sanıyorum Abdullah. Biz diyor çok zor imtihanları atlattık. Aç gördük, susuzluk gördük, çile gördük, zulüm gördük. Üzerimizde demir ezdiler, efendim bağlayıp bizi sürüklediler ama biz o imtihanları aştık da diyor. Ne zaman ki feraha erdik, refaha erdik, mal mülk sahibi olduk, o zaman kaybediyor. Sanırım şu anda cemaatlerin yaşadığı en büyük problem de elde ettikleri refah düzeyi oldu. Tabii üzülerek takip ettiğimiz bir tablodur. Rabbim doğruyu göstersin inşallah.
Evet abi, programın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sorulara vermiş olduğunuz bu güzel cevaplardan dolayı teşekkür ediyoruz. Bir dahaki programda görüşmek üzere.
Bir bitirme.
Evet, buyurun.
Bir şey var, onu unuttum ben. Bugün yarın gündeme gelir. Devletin organize olduğu bir kuruluşun başındaki bir adam bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki ateşkes ilan edildi. Bu ateşkesle birlikte İsrail'le olan ticaretimiz de normale dönebilir dedi. Buradan tüm bana karşı hakaretamiz ifadede bulunan iktidar mensubu sevdalısı arkadaşlara sesleniyorum. Bakın bakalım bu adamı takip edin. Bu adamın dediği mi olacak? İsrail'le ticaret serbest olup eski günlere mi dönülecek? Yoksa hala dik duruş devam edip İsrail'e karşı boykot diye iddia edilen ama bir türlü tanımlanıp bitmeyen gemilerin gittiği bu süreç devam edecek. Hep birlikte bakalım. Ben sözümün arkasındayım. Ticaret devam ediyor. Zaten hiç durmadı. Şimdi de yapılan bu görüşmelerden sonra ateşkesle birlikte başlayacağını iddia ettikleri tabloda 4-5 milyar dolar, bakalım 10 milyar dolar mı olacak? Hep birlikte görelim. Biliyorsun bu 4-5 milyar dolar Filistin'e yapılan ihracattı. Şimdi İsrail'le de serbestleşince 10 milyar dolarlık ihracatı olacak Türkiye'nin. Birlikte görelim bunu.
Yani zaten programda da bahsettik abi. Bu konuyla alakalı mutlaka tam bir program Gazze konusuyla alakalı yapmamız gerekiyor. Çünkü 7 Ekim'den bugüne kadar neler yaşandı? İslam ülkeleri bu konuyla alakalı nasıl bir tavır sergiledi? İşte Türkiye'de ticaret iddiaları var. Ticaretin devam ettiğiyle alakalı iddialar var. Siz de zaten söylüyorsunuz. Bu konuyu masaya yatıralım ve bir programı tamamen bunun üzerine kurgulayalım diye sizden evet, teşekkür ediyorum.
Hayırlısı o zaman öyle yapalım.
Hayırlı günler diliyorum.